Oh be, sonunda bu ejderhayı öldürebildim ama buna fazlasıyla değdi. Elimde şu anda ejderha kafası, biricik elitram ve ejderha yumurtası var. Belki ileride sunucuya ejderha yavrusu modu ekleriz. Böylece direkt bir tane ejderha evcil hayvanım olur. Gerçekten inanılır gibi değil şu anda içinde olduğum durum. Ve evet, evler de şurada.
Ya bu yeni yapılar
Ağaçlar çok güzel. Hava da çok güzel.
Bu Aynen, aynen.
Buradaki ağaç çok güzel bir yere konuyor.
Patron! Patron! Emirhan konuşurken duydum. Bizi habersiz ejderhayı öldürmüş. Ve elinde şu an elitra, ejderha kafası ve ejderha yumurtası var. Bu da demek oluyor ki Emirhan ende gitmiş.
Nasıl bizden habersiz böyle bir şey yapabilir o alçak?
Patron nasıl yaptığı bilinmez ama yapmış işte.
Patron o Bizans köpeği cezasız kalmamalı.
Yükselme hemen. Zaten Diriliş Ertuğrul izleye izleye kendini kaptırdın iyice.
Ama yalan mı patron, o veledi zina arkayı muhterem cezasını çekmeli. Zindana atılmalı.
Oğlum kes lan, dalga mı geçiyorsun benimle? Bir de zindan diyorsun ya. Bir, bir dakika. Zindan mı? Aslında çok mantıklı lan. Aklını yiyeyim senin Taner.
Eyvallah aslan.
La bebe aklını alırım. Burası bizim semt, hayırdır?
Hayıra hayır. Bayıra bayır. Gel bir tabak bize lan.
La daha konuşmayı bilmiyorsun salak herif. Sen geç sandıkları düzenle, adamın canını sıkma.
Emredersin patron. Seviliyorsun.
Vallahi cins bu çocuk ya. Neyse beyler, zindan yapımına başlayın. Bir hafta içinde bitsin zindan yapımı. Yoksa bozuşuruz, haberiniz olsun.
Tamamdır patron. En kısa süre içinde bitireceğiz. Patron, zindan hazır.
Tamam, iyi iş çıkardınız, aferin.
Teşekkür ederiz patron.
Bir haftadır bunlardan ses gelmiyor. Hayırdır inşallah ya. Neyse gideyim de biraz fantom öldüreyim. Böylece onlardan düşen hayali zarlarla elitramı tamir edebilirim. Ulan ya canım elitram, ulaşımı çok kolay.
Patron, şu anda Emirhan'ı izliyorum ve fantom öldürüyor. Sanırım elitrasını tamir edecek.
Vay hain. Ulan daha bizde elitre yok lan. Neyse sen o alçağı tuzağımıza çek.
Tamamdır patron, nasıl istersen.
Ve bu da son fantom. Oh be, bu hayali zarlar beni iki üç hafta idare edecektir.
Emo, bir haftadır görüşmüyoruz. Ne yapıyorsun? Elitra falan yakıyor ha.
Sağ ol kanka, ben de işte elitramı tamir etmek için hayali zar topladım biraz.
İyi yapmışsın da kanka, sana bir şey diyeceğim. Bu Furkan gibi sana tuzak kurdular. Sakın eve gitme. Hatta evin yakınlarından bile geçme.
Ciddi misin kanka? Ulan bak içimde de bir his vardı. Bunlar bir haftadır ne yapıyorlar diyordum ben de.
Kanka sen benim mağaradaki evime git. Al bu kitabı. Koordinatlar orada yazıyor. Birkaç gün orada kal. Bunlar biraz sakinleşsin, geri dönersin.
Tamam kanka, bu iyiliğini asla unutmayacağım. Çok sağ ol.
Ne demek kanka? Ben iyi günde kötü günde her zaman yanındayım.
Cansın sen kanka. Hadi Allah'a emanet o zaman.
Sen de. Ulan harbiden bu çocuk enayiymiş ya. iki yüz verdik, utanmasam en iyi dostu olacağım.
Ulan Furkan demek öyle ha. Allah'tan Ege vardı. Ege olmasaydı olacakları hayal bile edemiyorum. Yani mis gibi hardcore serim çöpe gidecekti ya. Sanırım evi bu mağaranın içinde. Yani koordinatlar burayı gösteriyor, evet. Hemen şu evlerin dibinde ama olsun. En azından gizli bir yer. E burada hiçbir şey yok. Bir dakika, yanlış mı geldim acaba? Şöyle bakayım. Yo, doğru gelmişim.
Lan lan bir dakika, burası neresi? Nereye geldim ben?
Geç lan şuraya. Geç.
Aa, aa, tamam bak geçiyorum.
Geç.
Tamam bak bak oğlum bende de kılıç var lan, öldürürüm lan seni. Bir dakika beyler, sizin burada ne işiniz var?
Geç lan şuraya.
Lan ne vuruyorsun lan?
Sana özel yaptığımız zindanı beğendin mi ezik?
Çok beğendim, inanamazsın. Oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan benimle?
Asıl sen mi bize şaka yapıyorsun? Gelmişsin bizden habersiz ejderha kafası, ejderha yumurtası ve elitra almışsın. Hala konuşuyorsun ya.
Lan ben sizi çağırdım, siz gelmediniz. Allah Allah, ben ne yapayım?
Umurumda bile değil. Biz gitmiyorsak sen de gidemezsin lan.
Yemin ediyorum sizin kadar uyuz insanlar görmedim lan ben.
Kes lan. Sen bir ilk tüm eşyalarını şuradaki huniye at bakayım.
Buradaki mi?
Tabii.
Yürü git lan, ben bu netherite seti yapana kadar canım çıktı. Tamam mı? Bak bir de elitram da var, ölsem de vermem eşyalarımı.
İyi peki o zaman şimdi üstündeki camlar açılacak ve oradaki lavla duş alacaksın.
Lan ne duşu? Lan lan tamam tamam, dur dur dur, bak atacağım atacağım. Lan oğlum manyak mısınız? Bak atıyorum tüm eşyalarımı. Gülme lan. Bak Allah.
Eh.
Ya bu eşyaları var ya, alana kadar yapana kadar canım çıkmıştı. Of of. Yemin ediyorum sizin kadar uyuzunu görmedim. Bak yarısı da onlara gitti ya. Bak al attım, oldu mu? Ulan ya gitti güzelim eşyalar ama merak etmeyin, hepinizin hardcore serisini bitireceğim. Göreceksiniz lan.
Yav he he. Neyse biz gidiyoruz. Yeni zindanında sana iyi eğlenceler. Taner, sözü sana bırakıyorum.
Ey Bizans köpkesi!
Oğlum köpke ne lan?
Haddini bil, cellatın karşında seninle konuşuyor. Eğer mülke adabe saygısızlık yaparsan karşında mülkiyetin adabını bulursun.
Dayı ne diyorsun?
Fatih Sultan Mehmet olsaydı hiçbiriniz böyle olmazdınız.
Abi sen ne anlatıyorsun ya? Kafa bırakmadım. Bir insan nasıl aralıksız on beş dakika tarihten bağırarak bahsedebilir? Lan senin yüzünden inkılap dersinde destan yazacağım.
Bay bay.
Adam o kadar şey söyledi ve bay bay diyerek gitti. Vallahi anormalliğin zirvesi ya. Vallahi ben buradan nasıl çıkacağım? Aa yemin ediyorum kafa bırakmadı. Üstümde de lav var. Vallahi biri bassa öleceğim zaten. Şimdi bir dakika sakin düşünmem gerek. Burada ne var? Bu ne? Beynim durdu artık. Vallahi algılamıyor. Bak bu neydi ya? Kızıltaş. Ha, kızıltaş meşalesi. Bunu da al. Elimde şu an tam tamına iki tane kızıltaş meşalesi var da. Ben ne diyorum ya? Of. Acaba eşyalarım Huni'de olabilir mi? Ya bir ümitlenmiştim be. Neyse şimdi. Bir dakika, şurada bir sandık var. Şunu açabilir miyim acaba? Şöyle bir denesem. Hadi hadi. Allah'ım şükürler olsun. Oh be, sandığı açtım. Bir dakika, burada bir iksir var. Ateş direnci. Ya bu benim ne işime yarayacak? Gerçekten şaka gibi ya. Bir dakika şunları alayım, tamam. Şimdi elimde şu anda iki tane huş fidanı, dört tane kemik ve bir tane ateş direnci iksiri var. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Allah'ım gerçekten hiçbir şey yok yani buradan kaçmak için. Bir dakika, aslında şu düğmeye basarsam buradaki lavlar aşağı doğru inecektir ve ben de böylece yukarı çıkabilirim. Ama yukarı çıkarsam ne yapabilirim ki? Neyse bir dakika, denemekten zarar gelmez. Şimdi ilk başta şu iksiri içeceğim. Tamam, şimdi şu düğmeye bastım mıydı? Vallahi lav geliyor. Haydi bakalım, gazabım mübarek olsun. Ve şöyle çıkabilirim. Tamam. Ne olur burada bir çıkıntı olsun lütfen. Hayır. Bir de aa, vallahi bir çıkıntı var. Bir dakika, şu toprağı kır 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 kır. Oh be. Yes.
Allah'ım burada sistem var. Tamam bir dakika, buradan çıkabilirim sanırım. Şöyle burayı da kırayım. Oh be, kurtuluyorum buradan sonunda. Şimdi bir dakika şuradan çık hadi. Oh be, tamam çıktım. Şimdi şurayı da bir kırayım. Bakayım bu sistem nereye gidiyor. Şimdi burada bir kapı var. Bu kapıyı nasıl açabilirim? Aha bir dakika, kızıltaş meşalem var. Bunu buraya koyarsam yes, Allah'ım şükürler olsun. Şimdi bir dakika şöyle bir alan kontrolü yapayım. Biri falan var mı? Sanırım hiç kimse yok. O zaman Cerenimo. Lan lan lan, biri orada, biri orada, biri orada. Bir dakika şuraya saklan, şuraya saklan. Aa, bir saniye. Hadi git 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 be adam. Ulan nöbet tutacağız.